Merhaba sevgili balıklar. Bugün 16 Ekim Çarşamba, Merkür günündeyiz. Bugün Ay sizin burcunuzda. Enerjiniz, duygusal enerjiniz oldukça yüksek görünüyor. Bugün çevrenizdeki kişiler için öneminizi gözler önüne daha rahat serebilirsiniz. Kendinizi kısıtlamayın ve yeteneklerinizi, yapabileceklerinizi onların daha iyi anlamasını, yaşamlarındaki yerinizi daha iyi bir şekilde kavraması için daha atak davranmaya çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 16 Ekim Çarşamba, Merkür günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay sabah 10.15'te Jüpiter'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Güne iyimser ve pozitif duygularla başlayabiliriz. Bugün duygularımız, ruhsal ve sezgisel yönlerimiz çok güçlü olabilir. Bu da aile ilişkilerimize, yakınlarımızla olan ilişkilerimize olumlu yansıyabilir. Özellikle sabah saatlerindeki girişimlerimizden ve ilişkilerimizden çok verimli sonuçlar alabiliriz. Öğleden sonra ay boşlukta olacak. Kendimizi günün doğal akışına bırakabiliriz bugün. Ailemiz, sevdiklerimizle ilgili kavramlar, geçmiş hatıralar iç dünyamızı bugün daha hassas hale getirebilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.